Bugün sınavda süreyi doğru kullanmayı öneminden, sınavda zamanı iyi kullanmak için neler yapılması gerektiği ile ilgili bu konulara değineceğiz. Kronometre kullanmak, hedeflerimizi bilip onları değerleri ve önceliklerine göre düzenlemek, bir göreve odaklanın ve onun üzerinde çalışın. En yüksek önceliğiniz aklınızdan çıkarmayın. Bu başlıkları inceleyeceğiz detaylı olarak. Öncelikle bir bölüme başlamadan önce o bölümü hızlı gözden geçirin. Özellikle sınavlarda, deneme sınavlarında. Başlayacağınız bölümü cevaplamadan önce 10 saniyenizi o bölümün yer aldığı sayfaları hızlı gözden geçirmeye ayırın. Böyle bir işlem testin yapısında ve soru sayısındaki değişikliğe karşı uyanık olmanızı ve kendinizi değişikliklere karşı yeniden düzenlemenizi sağlayacaktır. Hiçbir sınav tekniği bir sınavdaki tempo kadar önemli değildir. Sınavınızı değerlendiren bilgisayar son derece duyarsız bir araçtır. İkinci olarak ise hız ve isabet arasında uygun bir denge kuracağız. Çok hızlı çalışıp hata yapmak uygun değildir. Çünkü yanlış cevaplarından puan alamaz. Tam tersine puan kaybedersiniz. Diğer taraftan da aşırı dikkatli olarak her soru üzerinde fazla zaman harcamak da yeterli puan toplamanızı engelleyecektir. Üçüncü maddemizde ise bir soruda belirli bir süre geçtiği halde çözüme ulaşamıyorsanız o soruyu mümkün olduğunca erteleyin, yani geçmenizdir. Sınavlarda soruların ağırlık derecesi farklı olacak. Bütün soruların puan değeri aynıdır. Zor sorulara ek puan verilmez. Bu sebeple bir soru üzerinde makul bir zaman harcadığınız ve doğru olmadığına inandığınız bir çözüme ulaşamadığınız takdirde bu soru üzerinde çalışmaya devam etmek yerinde değildir. Uygun olan bu soruyu bırakıp bölümdeki diğer sorulara geçmektir. Herhangi bir soruyu üzerinde zaman harcamak gerektiği ve karışık görüktüğü için otomatik olarak atlamayın. Sınavda karşılaşacağınız soruların büyük çoğunluğu analize ihtiyaç gösterir. Eğer üzerinde zaman harcanması gerektiğini düşündüğünüz her soru atlarsanız kısa bir süre sonra çok az soruyu cevaplamış olarak bölümden sonuna varırsınız. Hedeflerinizi bileceğiz. Onları değerlendirip önceliklerine göre düzenleyeceğiz. Kaç tane hedefiniz var? Eğer hiç yoksa hemen bugün en az bir tane hedefinizi oluşturun. Hedefler etkin zaman yönetimi için çok önemlidir. Belki de çok daha fazla hedefleriniz var. Eğer öyleyse onları düzenleyin. Hayatınızın her alanı için hedefe ihtiyacınız var. Örneğin işiniz için bir hedef, sağlığınız için bir başkası ve mali durumunuzu yönetmek için bir başka hedefiniz olması gerekiyor. Herhangi bir gün hedefinizden biri ne zaman ve en fazla değere ve en yüksek önceliğe sahip olacaktır. Birçok insan için bu bir iş hedefidir. Fakat eğer fazla kiloluysanız veya sağlık probleminiz varsa sağlığınız sizin en yüksek değere sahip hedefleriniz ve ilk önceliğiniz haline gelir. Eğer sağlığınız kötüyse hiçbir şeyi başaramaz ve zamanınızı yönetemezsiniz.
Kronometre, süre neden önemli? Şimdi kronometre şu yönden önemli. Kronometreyi kullanmanız sınav açısından önemli. Gireceğiniz bütün sınavlarda, lise sınavı, üniversite sınavı, KPSS sınavları ve bütün sınavlarda süreyle yarışıyorsunuz. Süreyle yarışabilmeniz için kronometreyle çalışmanız gerekiyor. Bir soruyu kaç saniyede çözüyorsunuz? Bir kitabın bir sayfasını kaç saniyede okuyorsunuz? Kaç dakikada bir kitabı bitiriyorsunuz? Bunlar çok çok önemli şeyler. Böyle böyle kronometre tuta tuta hem kendinizin hızlanmış olduğunu fark edeceksiniz, hem de ne kadar süre kaybedip kaybetmediğinizi öğrenmiş olacaksınız. Yanınızda bir saat bulundurun ve bunu test süresine göre ayarlayın. Zamanı kullanmak, geçen her dakikanın farkında olmak ve her dakikanın en üst düzeyde yararlanmak demektir. Zihninizin dağılmasını önleyin. Eğer bu bölümler arasında kısa bir dinlenme varlığı, aralığı vermemize imkan varsa zihninizi programlı bir şekilde dinlendirin ve bu süreyi aşmayın. Zaman hem dostunuz hem düşmanınızdır. Eğer zamanı bilinçli ve planlı bir şekilde kullanırsanız başarınız yükselir ve bilinçsiz kullanırsanız kaybedersiniz. Sınavda başarılı olmak için saatte 5 veya 10 saniye bir bakarak sadece zamanın farkında olmanız yetmez. Esas olarak zamanı kendi amacınız ve planınız doğrultusunda kullanabilmeniz gerekir. Geçen zamanla aşırı ilgilenmeyin. Her bölüm için de zamanı kontrol etmeniz mümkün olduğu elverişli noktalar vardır. Örneğin bir bölümde çalışma hızını her 5 soruda bir kontrol edebilirsiniz. Sorulan soruya cevap olmayacak seçenekleri eleyin. Unutmayın ki doğru cevap birbirine benzeyen ve doğru olmayan bir grup seçenekler arasında gizlenmiş olacak. Tahmin etmeniz gerekirse hızlı tahminde bulunun ve fikrinizi değiştirmeyin. Bu anahtar iki temele dayanıyor. Bunlar, eğer tahminde bulunmak gerekiyorsa bunu yapmak gerekir. Sürekli düşünmekten yorgun düştüyseniz ve iki seçenek arasında doğru cevap olması yönünden bir fark göremiyorsanız o zaman tahminde bulunacaksınız. Yapılan araştırmalar ilk tahminlerin ikinci tahminlerden daha isabetli olduğunu ortaya koymuştur. Bunun sebebi muhtemelen tahmin noktasına varılıncaya kadar yapılan analitik akıl yürütmedir. Üçlü bir zincir kurulabilir ancak dörtlü zincirin bir yerinden kırılması gerekir. Test sınavlarında cevap kağıtları ile ilgili gerçeklere dayanan tek bir teori vardır. Sınava girmiş her bir sırada 5 tane A cevabının alt alta gelmesinden oluşan zincirlerden kaçınılır. Her ne kadar dörtlü veya beşli bir zincir teorik olarak mümkünse de böyle bir zincire şimdiye kadar hiç rastlanmadığınızı rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Eğer cevap kağıdınız 4 veya daha fazla cevabın aynı seçenekte toplandığını görürseniz o diziyle ilgili çalışmanızı gözden geçirin. Çok büyük bir ihtimalle en az birinin yanlış olduğunu bulacaksınız. Bir göreve odaklanın ve onun üzerinde çalışın. Birçok hedef oluşturdunuz fakat bir hedefi kısa zamanda yapamayabiliyorsanız Siz de sadece hedefinize ulaşmanızı sağlayacak işleri yapabilirsiniz. En değerli hedefinize karar verin ve bugün bu hedef için önemli bir iş üzerinde çalışın. Yeni hedefleriniz için yapılacak görevlerinizi belirleyin. Eğer yapabilirseniz başka herhangi bir şey yapmadan önce bu iş üzerinde çalışın. Bugün en değerli hedefinizin sağlığınızın iyileşmesi olduğunu düşünelim. En önemli işinizin egzersiz yapmaktır. Bu erkenden yerine getirin. Pek çok spor salonu erken açılır. Böyle işe gitmeden önce sporunuzu yapmış olabilirsiniz. Eğer en değerli hedefiniz bir iş hedefi ise, mesela terfi etmeyi amaçlıyorsanız önemli işinizin bir sunumunu tamamlamak olabilir. Erkenden çalışmaya koyulun. Böylece e-postanızı okumanın önce sunum yapabilirsiniz. Cevap kağıdının cevaplarını bütünüyle doldurarak uygun boşlukları taşırmadan ve koyu olarak işaretleyin. Yani cevap kağıdınızı makinenin yanlış okumasına sebep olacak her türlü işaretten kaçının. Her soru için sadece bir tek cevap işaretleyin. Cevap kağıdını atlayarak kodlama sık rastlanan hatalardan biridir. Sıralamadaki bir atlama veya bir soruyu iki cevap işaretlenmesi soru kitapçığı ile cevap kağıdındaki sayıların birbirini tutmasına ve bilgi yelpazesine başarısızlığa sebep olur. Cevaplarınızı cevap kağıdına gruplar halinde kodlayın. Soru kitapçığında her sorunun ayrı ayrı okunup doğru cevabının bulunduktan sonra cevap kağıdının kodlanması hemen hemen bütün sınava girenlerin yaptığı ortak hatadır. Her soru için soru kitapçığından cevap kağıdına, cevap kağıdının soru kitapçığına gidip gelmek hem ciddi bir zaman kaybıdır, daha da önemlisi hem de dikkat yoğunlaşmasına kesen ve kopartan önemli bir engeldir. Grup halindeki kodlama yapmak için mutlaka 5 soruyu cevaplamak gerekmez. Sayfa sonları da uygun bir cevaplama aralığıdır. Kodlama süreniz zihninizi dinlendirmek için kullanacağınız bir dinlenme aralığı olarak da kullanılabilir. Özel bir kodlama sistemi geliştirerek soru kitapçığı üzerinde işaretleyin. Yani böyle bir eğitim sistemi geliştirmenin birinci yararı doğru cevapları belirlemektir. Değişensiz cevaplar, atladığınız soruları ve tekrar gözden geçirmek istediğiniz cevap ve sorular için de farklı kodlarınız olmalıdır. Böyle bir sistem geliştirmek neyi yapıp geride, neyi hangi durumda bıraktığınızı kolayca görmenizi sağlayacaktır. Ayrıca cevap kağıdı üzerinde herhangi bir hata yaptığınızı fark ederseniz geriye dönüp bu hatayı kolayca telafi etmenize imkan verecektir. Giriş sınavlarında bazı çok güç sorular vardır. Bütün sorular doğru cevaplama beklentisi içinde olmayın. Gerek kolejlere gerekse üniversitelere giriş sınavları öğrencilerin başarı düzeyini ölçmeyi değil, onları arasında bir sıralama yapmayı amaçlamaktadır. Bu sebeple giriş sınavlarındaki bütün soruları cevaplamayı beklemek doğru değildir. Muhtemelen sınavda büyük bir zaman baskısı ile karşılaşacaksınız. Buna hazırlıklı olmalısınız. Okulda daha önce cevaplandırdığınız sınavlara büyük bir ihtimalle soruların bütününü veya büyük bir bölümünü cevaplamama imkanına sahip olmuş olabilirsiniz. Giriş sınavlarında ise zamana karşı yarışacaksınız. Bu yüzden kronometre çok çok önemli sürelerin yetişmesi açısından.
En yüksek önceliğinizi aklınızdan mutlaka ve mutlaka çıkarmayın. Sabah evden çıkmadan önce çalışma gününüzü önceliklendirin. Yapılacaklar listeniz sonsuz olabilir. Gün içinde en önemli 5 işinizi seçin. Onlara öncelik verin ve öncelik sırasına göre üzerlerinde çalışın. Ne üzerinde çalışacaksınızdan emin değilseniz kendinize şu andaki en yüksek önceliğinizin ne olduğunu sorun. En yüksek önceliğinizin hedeflerin olduğunu unutmamak için hedefinizi ve yapılacakları mutlaka mutlak görebileceğiniz yerler koymayı unutmayın. Bu sayede sürekli olarak hırslanmanızı sağlayacaktır. Yani demek istediğim şu, ders çalışmadan, güne planlamadan önce mutlaka hedeflerinizin, zaten bunu daha önceki videolarımda söylemiştim, hedeflerinizin olduğu resimleri, afişleri, yazıları mutlaka görebileceğiniz, her gün onları görüp onların hedeflerinizi gördüğünüz sürecinizde hem hırsınızı kaybetmemiş olursunuz hem de çalışma azminizin daha da arttığını fark edeceksiniz. Bugünü kısaca özetleyeceksek, bugün sınavlarda nasıl süreyi iyi kullanırım, kronometre bizim için neden önemli, bunlara biraz değinmek istedim. Neden iki kronometre kullanmamız gerektiğini, sürelerimizi de yetiştirebilmemiz gerektiğini. Çünkü süreyle yarışıyoruz. Rakiplerimizin bazı sorular var mesela, çok basit soruları bile süremiz yetmediği için göremeyebiliyoruz. Bunlar üzerine değinmek istedim. Umarım faydalı olmuştur.